Kalsa da atımızın nalları yolda, ayırsa da çarığımız biz yürürüz. Çünkü yürüyüz dedik, çıktık yollara. Görüverdiğiniz ovalar, topraklar, Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yapan Elmalı Hamdi Yazır'ın atalarının yaşadığı topraklar. Yazır nereden geliyor? Yazır, Oğuz'un yirmi dört tane boyu var. Bunların bir tanesi Yazır. Yani Köktürk. Burada Yazır Gölü var. Bu gölde eskiden yaratılıştan beri balıklar vardı. Bu balıklar ot yiyen balıklardı. Ot yiyen balıklar yeni fisileyen otları suyun içindeki yer hem otun gelişmesini engellerdi hem de yaşamını sürdürdü, sürdürürdü. Sonra devlet bu tür göllere e, et yiyen balıkları saldı. Et yiyen balıklar ot yiyen balıkları yedi. Yiyince ot yiyen balık kalmadı. Sadece et yiyen balık kaldı. O zaman ne oldu? Otlar e, doğa dengesi bozulduğu için ot yiyen balık yok olurken otlar ortaya çıktı. Yani sazlık, kamış, kargılık ortaya çıktı. O, bütün koca göl sazlıkla kaplandı. Ülkede çok yerdeki göller böyle sazlıkla, kargılıkla kapanıyor. Doğanın dengesi bozuluyor. Yaradan Allah bütün canlıları birbirine bağlamış. Ve hepsini insanlığın hizmetine vermiş. Biz canlıların birini yok edersek, tıpkı dişlideki gibi, dönen dişlideki gibi birini yok edersek diğerleri de yok olmaya başlıyor. O nedenle Allah'ın yarattığı bütün canlılara müdahale etmeyeceğiz. Onları koruyacağız, yaşatacağız. Bunu şöyle örnek verebiliriz. Kışın yılan toprağın altına girer. Kışı toprağın altına geçer. Hatta derler ki yılan bile toprağı idareyle yer derler. Fareler ise yeryüzündedir. Yaz kış hareketlidir. Fare toprağın altında yılanı toprağın altına girer, yılanı kemire kemire yer. Çünkü yılan hareketsizdir. Kış boyu fare yılanı yer. Nisan ayından sonra yılanlar ortaya çıkar. Artık yılana canlılık başlar. Bu sefer yılanlar fare yemeye başlar. Yani altı ay fare yılanı, altı ay yılan fare yer. Doğa dengesi öyle ayarlamış Yaradan. Biz bütün fareleri yok edersek, öldürürsek her tarafı yılan doldurur. Yılanları öldürürsek fare doldurur. Dolayısıyla doğanın dengesine müdahale etmeyeceğiz.
Yayla yollarında kaldım yalnız.